Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk yani ilk uzun videosunu çekiyorum. Yani çok da uzun olmasa bile uzun, yani on dakika falan. Uzun uzundur işte on dakika. Arkadaşlar ilk videoyu yapıyorum. Eğer beğenirseniz daha çok Brawl Stars videosu çekeceğim. Bu da işte benim şey hmm, hesabım. Bugün bu Janet ve Case'i çıkardım.
I didn't expect such drama.
Arkadaşlar böyle işte. Burada şu teklifi almayı düşünüyorum.
Let this be a polite correction.
Şuradan para çekip nerede? Şuradan işte o bu çok pahalı. Şu iki yüz yirmi liralık teklifi alabilirim. yüz yetmiş taş. Ama bu üç yüzmüş. Neyse bakalım. üç yüz altmış alırız. Neyse. Biraz para gider de. Bir şey olmaz arkadaşlar. Böyle ee, Glowbert geliyor. Bu da güzel bir karakter. Ruffs var. Yok. Ay yok. Karıştı her şey. Sonra Sandy yok. Kit yok. Ay. Özür dilerim. Kit yok. Draco yok. Ee, Willow yok. Otis yok. Miko yok. Juj yok. Oli yok. Ziggy yok. Sonra Şöhret. Neyse şöhrete inşallah ulaşırız. on, on karakter diyerek şöyle Globert'le birlikte on bir olacak ama hayırlısı. Bu sefer ne girelim? Savaş topu girelim. Arkadaşlar. Ee, savaş topunda ne oynayalım? Su olsun. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Bakalım. Grey Shade Poco. Okey. Ee, buraya Elimde duvarı kırmayayım. Aldık onu. Görün şurada. Suyu ben aldım. Tum tum tum. Şimdi duvarı kırmayayım. Hayır atamadım. Ultiyi atamadım. Ultiyi atamadım. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Ver. Gol. İsmim mükemmel değil mi? Benim kuzenim koydu. Ona da buradan selamlar. İzliyorsa eğer. Hop ulti aldım. Koş. Koş. Hop. Hayır. Ya ben ne yaptım ya?
Elim kaydı. İki dakikadır elim kayıyor. Elim ıslak biraz. Elimi yıkadım o yüzden. Kırdım. Çok iyi. İlk maçı daha hızlı bitirebilirdik ama benim yüzümden bitiremedik. Neyse. Yendik yendik. Hadi bakalım bir daha. Arkadaşlar bu arada elli abone ya da üstü olursak canlı yayında açıp sizlerle oynayabilirim. Daha abonem yok. Aga be. Neyse arkadaşlar, olursunuz abone. Abone olursunuz, like da atarsınız. Ben size güveniyorum. Çok iyi. Ya yanlışlıkla top attım. Kaç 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 kaç. Tamam, öldü. Lili. İşte bu. Evet. Bu maç da çok iyi gidiyor. Direkt topla şöyle gidelim. Bir dahaki maçımızı buz okey yapalım ya. Kaç olmuş saat? on iki on beş. Peki, tamam. Ben... Hop, ne oldu? Ne oldu Mortis? Ulti atacaktı herhalde. Abi Mortis çok sıkıntı. Lou'yu aldık. Tamam, siz takılın orada, takılın. Yokum ben. Dur. Oynama. Gel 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 gel. Mortis yapma, Mortis, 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 Mortis. Mortis, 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 hayır. Lu hayır, Lu hayır, Lu hayır. Hayır, Lu hayır. İşte bu. Çok iyi. Bu ikinci maçı da güzel yendik. Kaç kupa? Güzel, seksen dört. Kaos hediyesi alırız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Yine geldik. Aa, ben buzukiyi açacaktım ya. <clears throat> Arkadaşlar sesimin niye böyle kısık olduğunu sormayın. Saat geç oldu. O yüzden sessiz konuşabiliyorum. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Duyamaz, duyamıyorsanız da çok özür diliyorum. Neden?
Hayır. Ah be. Burada da Piper seçilir mi? Tamam, seçilebilir yani. Açık harita. Ben niye oto vurup duruyorum yarım saattir ya. Allah! Koş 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 koş. Mortis'in şeyi çok kötü ya. Yedik golü bu arada. Tamam, sıkıntı yok. Çevirebiliriz. Hala şansımız var. Allah! Allah! Dur. Hayır. Topu göremiyorum ki, adamlar yirmi kişi geliyor ya. Bunu bildik. Güzel. Ben bununla kimle oynayayım? Leon oynayayım. Benim Leon'um niye bu kadar düşük ya? Neyse, bunda bin kas kasarım. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Ana. Oha. Çok kötü lan. Bu ne oğlum? Kör olduk birader. Oha. Bak. Sakin ol. Göremiyorum ki adamların nerede olduğunu. Evet. Ay. Şimdi görünmezlik basmış. Hadi be, alamadım ya. Adamların yanına gidecektim görünmezlik basıp. Lan nerede lan Chester? Şurada. Lan dur lan. Al bakalım. Gol. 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 İşte bu. Koş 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 koş. Hop. Oh. Hadi be, çok kötü yere attım. Geldik. Hop hop, Allah, niye ben klon bastım? Hayır hayır hayır. Oh. Güzel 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 güzel. Hayır, kötü. Kendi öldü. Şurada birisi var. Ay niye oyun modu böyle ya?
Alabilir miyim? Bir daha bastım. Bir daha bastım, bir daha bastım, bir daha bastım. Yes. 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 Hayır ya, öldüm ya. Wow. Leon oynayamadım ya. Yokum ha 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 ha. Güzel güzel güzel. Yedi canım kaldı. Hmm. Ha, son dakikada yemek de can sıkıyor be. Çok zor be. Hayır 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 hayır. Böyle bir şey izledim. Ve oğlum görmüyorum ya. Hop diye gol. Öldü. Lan sen değil kendin yürü git. Hop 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 hop. Kaç kaç kaç. Lan acayip korkunç. Bunları basayım da kendim. Hop hop hop. İşte bu. Koş koş git git. Gol. Hayır. O nasıl gol değil? Lan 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 lan. Lan tutun. Oğlum önde olduğumuz maçta nasıl yeniliyoruz? Bu zor şeyini ist istemiyorum. Aa, ne? Bir dakika, ne yazıyor? Dynamike is. Oo, Dynamike o zaman. Nerede Dynamike? Burada. Hadi bakalım. Oo, kolum. Bunda kupa yok en azından. Dynamike hariç her şeyi seçmişler. Bir, üç tane Dynamike var. Ben şu ay, dondursam. Oraya atayım. Aha öldü, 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 öldü. Öldü. He, ben oraya nasıl gideceğim? Yürü git. Hop, bum. Ulti kasıyorum kanka. Hadi bay.
Ne oluyor? Wow. Eyvah. Ne oğlum bu? Orada. Allah, sıkıntı. Ulti alayım ben. Ya hayır, bir tane ulti alacağım. Al abi. Sıkıntı yok. Zaten yenileceğim şey bariz belliydi. Bunu herkes biliyordu yani. Yani on yedi yüklü Edgar versus bir yüklü Dynamike. Ya bunu alması imkansız gibi bir şey. Ama ulti atıp üstüne, ay ulti diyorum. Aks atıp üstüne şey, aman. O al çıkarma Allah rızası için. Yürü gidin, Allah Allah. Colt seçiyorum. Nasıl bir Colt ustası olduğumu izleyin. Tam da Colt haritası. İzleyin ve görün. Tam bir Colt ustasıyım ben. İzleyin. Bak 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 bak. Gördünüz mü hareketleri? Max ay Fang almış. Hop, kırdım duvarları. Hop hop. Çok iyi. Hop hop, öldü ama enayi. Hop lan dur. Hop. At, at onu, at, atmadan gel. Hop dur dur hop. Ben de yemem onu. Yemezler. Güzel.
Hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop, öldür onu. Hoppa. Sağ tarafı vuracağım sandım. Enayi. Şöyle sıktım. Kimse değilim. Çok iyi. Acayip. Oo, ne yaptın lan? Adam üç kişi birden dondurup aldı. üç yüz. Ama güzel oynadılar. Keşke tebrikler alsaydım ya. Neyse. Güzel. Oğlum, yastık niye böyle? Şunu alayım bari. Ne kadar şişik bir yastık. Abi. Ne yapacağız biz böyle ya? Bu haritayı kim tasarladı birader ya? Oha. Şeli sakin. Yürü gidin ya. Allah Allah. Gel lan buraya. Öldü.
Too pretty for pain.
Allah ne yapıyor lan bu manyak? Oha. Allah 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 Allah. Öl öl. Yürü git lan. Oh be, biz çıkalım bir kere de şuraya. Gelin lan. Adam mısınız oğlum? Oh. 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 Tamam. Oğlum ne yapıyor lan bu şey? Manyak. Manyak herif. Oha. Öldürüyor lan. Allah Allah.
Time for trouble. Watch out, here I come.
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu kapatıyorum. Çok uzun olduysa da çok özür diliyorum. Şuraları kırayım yani. Hop, hayır hayır, yemezler yemezler. Aksi var aksi var aksi var. Oh, öldü. Abi ulti atacak ulti atacak. Ama ben bunu bilerek yaptım. Allah. Allah. Çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Bir gidin, ben burada duruyorum. Ulti tutuyorum.
Defeat.
Bir dakika, ben bir şeyliğe bakmak istiyorum. yedi yüz bir kupa. Ya nasıl yirmi beş bin oğlum? Oo. İyiymiş. Evet, beş bin dokuz yüz. Bir dakika, yanlış kapattım. yirmi iki bin. Mükemmel. Bir bizim takıma bak, bir de adamların. Allah. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık eklemek isteyen diyebilir şuradan. R P Poyraz. otuz üç bin beş yüz seksen dört kupayım arkadaşlar. Öyle işte. Eklemek isteyen eklesin. Bu videoda bence güzel oldu. Beğendiyseniz like atıp yorumlarda e, I D'niz, I D'lerinizi yazabilirsiniz. Konuşamadım. Ben de e, arkadaş eklerim. Görüşmek üzere. Bay bay.